Evet, muhterem Hazırun, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Sultan Abdülhamit Han'ın 100. Vefat yıl dönümüdür, sene-i devriyesidir. Miladi takvime göre 3 sene önce bir ay evvel Hicri takvime göre 100. sene-i devriyesi olmuştu. Her sene Sultan Abdülhamit'in tahta çıkış yıl dönümü bütün memlekette kutlanırdı. Bizde de bir resim vardı, dedem de var o resimde. Hükümet konağının önünde kasabanın ileri gelenleri hep toplanmışlar. Arkada kocaman yazıyor, padişahım çok yaşa diye. Bu cülus yıl dönümüdür, tahta çıkış yıl dönümüdür. Osmanlı Devleti'nde tek bir tane milli bayram var. O da padişahın tahta çıkış yıl dönümüdür. 33 sene tahta kaldı Sultan Abdülhamit. Uzun bir devir, hele Osmanlı tarihi için uzun bir devir. Çünkü padişahlar çok fazla tahta kalmazlar. Uzun da yaşadı Sultan Abdülhamit. Fakat Sultan Abdülhamit tahttan tabii sebeplerle ayrılmadı, vefatla ayrılmadı. Tahttan indirildi. 1908 biliyorsunuz meşhur bir ihtilaldir. Meşrutiyet ihtilali. Ertesi sene 9 ay dolmadan Sultan Abdülhamit tahttan indirildi 1909 senesinde. Ve 1918'in Şubat ayında da 10. günü de vefat etti. Sultan Abdülhamit'in salahiyetlerinin elinden alınması ve onun tahttan indirilmesi bizim yakın tarihimizde, İslam tarihinde, hatta dünya tarihinde bir dönüm noktasıdır. Tarihi Sultan Abdülhamit'ten önce ve Sultan Abdülhamit'ten sonra diye ayırmak yanlış olmaz. En çok bilinmeyen tarih de Sultan Abdülhamit'in devri, onun tahttan indirilmesi ve ondan sonraki birkaç sene zarfında cereyan eden hadiselerdir. Neden böyledir? Sultan Abdülhamit niçin bu kadar münakaşalı bir şahsiyettir? Zamanımızda tarih ilmi çok gelişti. Pek çok donelerle, verilerle, vesikalarla artık biz çok eski çağlara ait malumatı çok daha doğru bir şekilde biliyoruz. En az bildiğimiz, adeta hiç bilmediğimiz bir devir Sultan Abdülhamit devridir. Bu enteresandır. Çünkü bu Sultan Abdülhamit devri üzerinde beşeri bir dezenformasyonun, hatta bir dezenfekte hareketinin olduğunu hatıra getiriyor. Yani sonraki nesillere sanki kasıtlı olarak Sultan Abdülhamit devri bildirilmemiş. Böyle bir devir sanki yaşanmamıştır. Peki bunun sebebi nedir? Çeşitli devreler yaşadık. Sultan Abdülhamit'ten sonra 10 sene Meşrutiyet devri, İttihat ve Terakki hakimiyeti, 4 yıl mütareke ve ondan sonra artık Cumhuriyet devrine geçtik ve 100 yıla yakın bir zamandır da bu devir devam ediyor. Biz Cumhuriyet devrinin nesilleriyiz. Ama Hikmet Bey'in de söylediği gibi yakın tarihimiz hususunda ciddi problemler yaşadık. Bazı şeyleri anlıyor, seziyorduk. Yaşlıların hususi hayatlarında konuşmalarından bazı şeyler Hissediyorduk fakat hiçbir zaman bu ders kitaplarına, resmi kitaplara, akademisyenlerin eserlerine geçmiyordu. Tarih kitaplarına aksetmiyordu. Bizde ilk defa Sultan Abdülhamit'i objektif olarak dile getiren işte İsmail Hami Bey ki çok akademik bir kitaptır, onu çok kişi okumadı. Yılmaz Öztuna. Yılmaz Öztuna'nın tarih kurumu üyeliği elinden alındı Sultan Abdülhamit hakkında müsbet birkaç cümle yazdığı için 1965 senesinde. Bunu kendisi söyledi. Kitabında zaten var. Böyle bir devir yaşadık. Bunun sebebi ne? Sultan Abdülhamit kimdi? Sultan Abdülhamit tarihimizin en buhranlı, en sıkıntılı, en problemli zamanında, ki dünyanın her yeri belki öyle ama bizim en problemli zamanımız. Neden problemli diyorum? Çünkü Osmanlı Devleti eski gücünü kaybetmiş, cephelerde mağlup olmuş. Yine Cihan Devleti, 1914'te bile Osmanlı Devleti dünyanın en büyük altı devletinden bir tanesidir, oyun kurucudur. Fakat artık eski gücü yok, cephelerde mağlup olmuş, ekonomik sıkıntıları var, nüfusu az, toprakları büyük, parası yok, sömürgecilik yapmamış, kasalarını Güney Amerika'nın, Asya'nın, ağlayanların, kan dökenlerin, ter dökenlerin üzerinden kazanılan paralarla doldurmamış Osmanlı Devleti. İdealleri çok, İlahi Kelimetullah gibi bir ideali var. Bu ise çok büyük bir para gerektiriyor. Onun için Osmanlı Devleti ciddi bir problemdi. Darbeler yaşamış, iki padişah tahttan indirilmiş, bir tanesi öldürülmüş, bir tanesi aklını kaçırmış. Fevkalade problemli bir zamanda tahta çıkmış. Arkasından hakimiyeti o zaman elinde tutan bürokratlar memleketi Osmanlı-Rus Savaşı'na sokmuşlar ki bizim halk vicdanında 93 Harbi diye bilinir ve hemen hemen hepimizin mutlaka soyunda bu harbin travmasını yaşayan insanlar vardır. Osmanlı topraklarının büyük bir kısmı kaybedilmiş, çok insan ölmüş, Türk İslam tarihinde benzeri yaşanmamış felaketlerden bir tanesi. Böyle bir yangın yerinde, böyle bir enkazın üzerinde genç bir padişah olarak görüyoruz kendisini. 30 sene memleketi uçurumun kenarından almış ve günümüze intikal eden, işe yarayan ne varsa belediyeden tutun üniversiteye kadar. İpekçilik mektebinden tutun Baytar Mektebi'ne kadar. Ordudaki rütbelerden tutun nüfus müdürlüklerine kadar. Şu anda mevcut mahkemeler ne varsa hepsi Sultan Abdülhamit devrinden kalmadır. Onun devrinden kalmayanlar işte TRT gibi, Atom Enerjisi Kurumu, TÜBİTAK gibi zaten o zaman olmayan şeylerdir. O zaman Sultan Abdülhamit hakikaten mühim bir şahsiyet. Gerek siyasi olarak dışarıda, gerek içeride muazzam dengeleri hesap etmiş. Rusya-İngiltere dengesi, Almanya dengesi bunları kurmuş. Memleketi savaşa sürüklememek için elinden geleni yapmış. Bir cihan harbinin çıkacağını, bu harbe girmememiz gerektiğini çok iyi anlamış ve zamanını beklemiş. Millet kapışsın, biz bu aradan zinde olarak çıkalım. Fakat hiçbir şey beklediği gibi gitmemiş. Sultan Abdülhamit Çok da karanlık olmayan bazı güçlerin tertibiyle tahttan indirilmiştir. Tahttan indirilmesinin en mühim sebeplerinden bir tanesi yeni dünya düzenine aykırı bir şahsiyet olmasıdır. Sultan Abdülhamit eski devrin adamıdır. İslam kültürünün, Türk kültürünün, Osmanlı ruhunun adamıdır. Halbuki global sermayenin kurduğu yeni dünya düzeninde böyle bir şahsiyete yer yoktur. En nihayet Filistin'de Siyonistlere toprak vermemesi, yani orada muhtar da olsa bir devletin kurulmasına izin vermemesi bombanın pimini çekmeye yetmiştir. Ve bütün bu namemnun toplulukların bir araya gelmesiyle ne yazık ki içerideki maşaların alet olmasıyla önce salahiyetleri elinden alınmış, sonra tahttan indirilmiştir. Bunlar yapılırken elbette ki hürriyet, adalet vesaire vesaire sloganlar atılmıştır her zaman olduğu gibi. Sultan Abdülhamit 1908 ihtilaliyle salahiyetleri elinden alınmış, sembolik bir hükümdar pozisyonuna getirilmiş ve tam 9 ay boyunca Sultan Hamit bu inkılaptan sonra ilk çıkarılan kanun gazeteler üzerindeki sansürün kaldırılmasıdır. Basın bayramı olarak şimdi kutlanıyor bu. O zamana kadar gazeteler umumi ahlak ve adaba aykırı neşriyat yapamazdı. Din aleyhinde neşriyat yapamazdı. Devleti yabancı devletler nezdinde müşkül vaziyete düşürecek neşriyat yapamazdı. Mesela Ruslara hakaret edemezdi, İngilizlere, Amerikalılara hakaret edemezdi çünkü devlet müşkül duruma düşer. Padişaha, hanedana hakaret edemezdi. 23 Temmuz'da ihtilal oldu, 24 Temmuz'da bütün bu yasaklar kaldırıldı. Gazeteler alabildiğince ahlaksız ve alabildiğince taşkın bir neşriyat yaptılar. Sultan Abdülhamit'i 9 ay boyunca gazeteler akla hayale gelmeyecek iftiralarla karaladılar. Abdullah Cevdet meşhur Jön Türklerden, hatta ateistliğiyle meşhur, kendisine dini merasim yapılmamasını vasiyet etmesiyle meşhur bir şahsiyet. Adivullah derler kendisine, Allah'ın düşmanı demektir Adivullah. O bile demiş ki hatıralarında, Sultan Hamit'in aleyhinde 100 yalan uydurdum. Bir tanesine ben de inandım. Harbiye talebelerin ayağına taş bağlayıp denize attırdı diye ben uydurdum onu. Sonra da inandım, acaba bu doğru muydu diye. Bunu kendisi sonradan itiraf etmiştir. Bunun bir benzerini biz 1960-61 yılları arasında 27 Mayıs ihtilalinden sonra Adnan Menderes'e görüyoruz. Kıyma makineleri varmış çok büyük. Harbiye talebelerini oraya atıyorlarmış. Alttan kıyma olarak çıkıp millete yediriyorlarmış. Bunlar gazetelerde var. Bakın 1960-61 arası gazetelerde yazıyor. Tabii kurt kuzuyu yemeye karar verdikten sonra bahane kolay, uydurulacak bahane. Bu böyle devam etti. Bunda bitmedi. 1909 senesinde Sultan Abdülhamit tahttan indirildi. Çünkü onun tahta kalmasını elinde hiçbir salahiyet olmamasına rağmen Jön Türkler istemiyorlardı. Çünkü halkın ona karşı teveccühü vardı. Halk Sultan Abdülhamit'in hakiki hüviyetini anlar da bizden yüz çevirir diye padişahı tahttan indirmeye karar verdiler. Bunun için bir düzmece hareketle padişah tahttan indirildi. Padişah tahttan indirildikten sonra onun hakkında söylenenler arttı. Sultan Hamid aleyhinde bir literatür cereyan etti. Ciltlerle kitap yazıldı Sultan Abdülhamit'e hakaret eden. Namaz kılmazdı, camiye giderdi, hünkâr mahfilinde oturur sigara içerdi gibi neler neler. Böyle bir literatür. O tahtayken de vardı ama Fransa'da, İngiltere'de, Mısır'da çıkıyordu bu neşriyat. Aleyhinde neşriyat. Şimdi artık Osmanlı ülkesinde bu neşriyat çıktı. Ve halk dedi ki, aa biz iyi biliyorduk Sultan Abdülhamit'i. Meğer ne kadar kötü bir insanmış. Böylece yeni düzene halk ister istemez uymak zorunda kaldı. Cumhuriyet ilan edildikten sonra bu İttihat ve Terakki zümresinden pek çok kimse Cumhuriyeti kuran kitleye karıştılar. Ve Cumhuriyet'ten sonra da Sultan Abdülhamit aleyhindeki neşriyat alabildiğine devam etti. Cumhuriyet devrinde Osmanlı tarihinden ve Türk tarihinden birkaç numune şahsiyet seçildi. Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, biraz da Sultan II. Mahmut. Bunun dışındaki padişahların hepsi ciddi, sistemli bir aforoza uğradı. Kitaplarda, romanlarda, filmlerde, her yerde. Ve halk vicdanında da, entelektüeller arasında da böyle bir furya aldı yürüdü. Bundan en çok nasibini alan da Sultan Abdülhamit oldu. Ve o furya günümüze kadar devam etti. Neden? Çünkü onun hakkında yapılan neşriyat muhalifleri tarafından yapılmıştı. Objektif bir çalışma yapmaya ne rejim müsaade ediyor, ne şartlar buna müsait ve bu şekilde devam etti. Sultan Abdülhamit'i sevenler, onun hakkında müsbet düşünenler, bu haksızlığa üzülenler bile ellerinde evrak olmadığı için hayali bir takım çalışmalara giriştiler. Mesela Sultan Abdülhamit'in hatıra defteri diye bir şey uydurdular. Yok böyle bir şey. Sultan Abdülhamit hatıralarını yazmamış. O hatıraların içine Cumhuriyeti, Cumhuriyet ricalini öven bazı cümleler soktular. Ki Cumhuriyet ricali Sultan Abdülhamit'e sempati duysun. Öyle bir zaman geldi ki Sultan Abdülhamit'le Cumhuriyet birbirinin zıttı oldu. Sultan Abdülhamit'i seven rejim düşmanıdır. Bu rejime bağlı olanlar ise Sultan Abdülhamit'i ve onun temsil ettiği değerleri, ki bunlar İslamiyet'tir, Osmanlılıktır, Türklüktür, adalettir, merhamettir, dünya düzenidir, buna karşı olması gerekti. İşte
Ve hocam pardon, öyle bir dönem geldi ki bunları konuşabiliyoruz.
evet, elhamdülillah son zamanlarda, hatta Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri demiş ki bu milletin çektikleri Sultan Abdülaziz'e yapılanların cezasıdır. Daha bir de Sultan Abdülhamit var, haksızlığın cezası.
İnşallah şu anlaşılıyor ki Sultan Abdülhamit'in büyüklüğü anlaşıldıkça, onun hakkındaki iftiralardan insanlar yüz çevirdikçe, bakın hiç kimseyi olmadığı vasıflarla övün, methedin demiyoruz. O da doğru değil. Tarihi şahsiyetler hatalarıyla, sevaplarıyla tarihe intikal etmiştir. Sultan Abdülhamit bir peygamber değildir. Peygamberlerden ve meleklerden mada herkes hata yapabilir. Bir albay komşumuz bana dedi ki, ya Sultan Abdülhamit hep methediyorsun, meziyetlerini anlatıyorsun, hiç mi hatası yoktu? Dedim albayım şimdiye kadar hep hatalar anlatıldı, hem de olmadığı bir şekilde. Biz de bunları anlatalım ki birbirini nötrleştirsin. Şimdi çok şükür Sultan Abdülhamit hakiki hüviyetiyle tanınmaya başladı ve inşallah Abdülhakim Arvasi'nin dediği bu ceza bu milletin üzerinden kalkmıştır. Teşekkür ediyorum.
Peki hocam. Peki.